Kimi bulsak dersin?
Klas bir yer burası Sedat. Bana klas bir dansöz lazım. Tıpkı o geceki çingene gibi. Aklımdan çıkmıyor bir türlü o deli kız. Sedat, git şunu getir bana. Hadi aslanım, ne istersen verecek de. Bir şeyler yap getir işte, becerirsin sen. Hadi korkma, kibar laf edersen kafanı da yarmaz. <laughs>
Abla, geldi seninki gene geldi.
Gene mi geldin bostan korkulu? Kargaları ürküteceksin.
Patron seni çağırıyor.
Patronuna selam söyle, avcunu yalasın.
Bir dakika küçük hanım. Bak, nazik nazik, kibar kibar söylüyorum, gel, yoksa kötü olacak.
Ne olacak, ne olacak? Anlamadım. Bana bak yelken direği, burnun gene kaşınıyor galiba.
Uzatma, götüreceğim seni buradan.
Bırak kolumu be!
Dur bakalım. Çekil be!
Bay deve! Aferin bay deve! <laughs> Sağ olun arkadaşlar. İstediğim oldu. Şimdi ondan beraber gideceğim.
Teşekkür ederiz.
Ver şu suyu bana.
Oo.
Kalk bakalım çamaşır sırrı! Gene Halime'nin yufka tarafına rastladın, işinden atarlar diye acıdım sana. Hadi yürü, gidiyoruz.
Bana bak. Çifte bahsi Yıldız Lady Mary yapalım mı?
Yıldız geçen hafta doping yedi. Bence Meral daha şanslı.
Oh.
Sedat Bey yeni dansözü getirdi efendim.
Aa. Hadi dostum. İşin iş gene. <laughs>
Hoş geldiniz kraliçem. Gazinoya şeref verdiniz.
Ah gözüm! Kraliçeyi ikna etmek pek kolay olmadı galiba.
Öyle oldu.
<laughs>
Zavallının irtifası fazla da başını sık sık oraya buraya çarpıyor.
Sedat kaplan gibi çocuktur ama nedense kadınlara karşı biraz mahcup.
Her kadınla benim gibiyse kafası nasır tutar yakında. Buraya senin minare tohumuna acıdığımdan geldim ama fena yerde değilmiş.
Kraliçe hazretleri beğendiklerine göre çalışmayı kabul ettiler herhalde.
Bakalım, birkaç gün deneriz.
Senin için en yüksek ücreti düşündüm. Gecede 5000 vereceğim. Mukaveleyi hazırlattım bile. Erol, getir mukaveleyi.
Ne mukavelesi?
Bir yıllık anlaşma yapacağız.
Ben mukaveleden falan çakmam. Dans mı edeceğiz, nikah mı kıyıyoruz ya? Keyfim ister çalışırım, kafam atar çeker giderim.
Dur, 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 gitme, gitme. Peki, nasıl istersen öyle olsun.
Hah, bak yoluma gidersen mesele hallolur.
O halde hemen başlayabilir misin?
Neden olmasın, başlarız elbette.
Güzel.
Tebrik ederim Reşat Bey. Nereden buldunuz bu yaban gülünü?
Kırdan kopardım.
Ne güzel kız bu böyle.
Reşat Yaman'dır, her şeyin en kralını bulur.
Kendi meyvasını yer, bize de seyretmesi düşer.
Müşteriler hayran kaldı sana. Gözlerini kamaştırdın. Güneş gibiydin, güneş.
Onun için fazla yaklaşma, yanarsın sonra.
Aha, seni görüp de yanmamak mümkün.
Öyleyse ateş bacayı sarmadan itfaiyeye haber ver.
Seni ilk görüşümde ateş bacayı sardı zaten. Beni büyülediğinin farkında değil misin?
Asılmayalım, depoya gider.
Sürprizimi öğrenince benimle böyle konuşamayacaksın ama.
Neymiş o sürpriz?
Saray. Benim ve sanat aleminin kraliçesi olacaksın.
İyi, hadi bırak palavranı da çık dışarı, giyineceğim şimdi. Güzelmiş be! Burada yalın ayak yürümeli, zevki öyle çıkar! <laughs> Hey! Şuraya bak be, amma da kıyak ha! Hı? Bu ne bu? Altından mı?
Değil ama eğer istersen sana altından yaptırırım.
Hadi, hadi atma!
Doğru söylüyorum. Bütün bu gördüklerini senin için hazırlattım.
Yani burası şimdi benim mi?
Tabii senin.
İyi be! Ama canım istediği zaman çeker giderim ha! Hem bir kere burası çok büyük. Bana bir hizmetkar lazım.
Derhal. Kaç tane istersen, kimi istersen.
Bir tane yeter.
Hani gazinoda Abdullah diye bir garson var, efendi bir adama benziyor.
Olur, yarın yollarım. Sabah beni uyandırınca hatırlatırsın.
Ha? Anlamadım. Nereden uyanınca?
Bu gece burada kalmayacak mıyız?
Burada kalmak mı? Ay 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 ay! Beraber yatacağımızı mı düşündün? Sen kafanı üşütmüşsün galiba. Hadi yelkenle bakalım.
Ha, dur, dur Halime, dur!
Anlaşmamızda böyle şeyler yoktu.
Dur ama beni kovacak mısın?
Hadi yürü, bir daha da lafını etme!
Nasıl kovarsın?
Kovarım tabii be, burası benim değil mi?
Peki, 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 kızma.
Hadi yallah, yürü bakalım!